Karaman'daki çoban yıldırım düşmesi sonucu hayatını kaybetmişti. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da kendisinden haber alınamayan ve iki gün sonra dağlık arazide cansız bedenine ulaşılan çoban Mahir Akkuş'un yıldırım düşmesi sonucu hayatını kaybettiği belirlenirken, Akkuş'un cenazesi dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde otopsi işlemleri tamamlanan Akkuş'un cenazesi yakınlarına teslim edildi. Üç çocuk babası Akkuş için Ahmet Yesevi Camisi'nde öğle namazını müteakip cenaze namazı kılındı. Namaza Akkuş'un ailesi ve yakınları ile vatandaşlar katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından Akkuş, Hamidiye Mahallesi'ndeki şehir mezarlığında dualarla defnedildi. Olay, dün öğle saatlerinde Karaman merkeze bağlı Taşkale köyü Avgandağı mevkisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, kendilerine ait koyunları yaylada otlatmakta olan kırk üç yaşındaki Mahir Akkuş'a iki gündür ulaşamayan yakınları çobanı aramaya çıktı. Yapılan aramalar sonrasında Akkuş'un cansız bedeni yakınları tarafından dağlık arazide bulunmuştu. ibrala nokta com haber sitesi olarak hemşehrimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı dileriz. Sizler de taziye mesajınızı yorum olarak yazabilirsiniz.
Allah.